Evde kahkahalar, tabak sesleri, çay kokusu doluydu. Kadınlar türkü söylüyor, çocuklar koşuşturuyor. Kimse gelinin yavaşça mutfaktan çıkıp kapıyı kapatışını fark etmiyordu. Sadece ince bir perde rüzgarla hareket etti ve ev sessizleşti. Bir saat önce damadı Murat'la kısa ama keskin bir konuşma yapmışlardı. "Daha önce konuştuk Elif," demişti Murat, sesi bastırılmış bir öfkeyle. "Artık geri dönmek yok." "Senin için kolay," demişti Elif. "Benim için de kolay değil," diye karşılık vermişti Murat, gözlerini kaçırarak. Elif sessizce arkasını dönüp gitmişti. O an ikisi de biliyordu. O evlilik bir başlangıç değil, bir bitişti. Saat 9:17. Bir kapı kapandı. Evin içinde bir anda tuhaf bir boşluk hissedildi. Bir süre sonra annesi Hatice odaya girdi. "Elif, Elif neredesin kızım?" Cevap gelmedi. Gözleri masanın üzerindeki kağıda takıldı. Kağıt buruşmuş, mürekkebi dağılmıştı. "Ben gidiyorum," yazıyor.